Ah, çok güzel filmmiş be. Çok etkilendim.
Ben de annemlere de izletmek istiyorum.
Ee, ne diyorsun Firuze abla? Hala televizyona girmek istiyor musun?
Hmm, televizyona mı?
Çok istiyorum tabii. Keşke o filmdeki gibi şu kumandayı evirip çevirsem. Kendimi renkli kutunun içinde buluversem.
Aman Firuze abla ya.
<laughs> Galiba nasıl eğleneceğimi buldum.
Olamaz.
<laughs> Olur işte, bal gibi olur. <laughs>
Neredeyim ben? Neresi burası?
Firuze abla inanmayacaksın ama televizyonun içine girdin.
Demek ki sizin kumanda da sihirliymiş.
Biri mi bağırıyor, bana mı öyle geliyor?
Galiba Ceren'le Kerem'in sesi.
Of, kim bilir ne yaptılar gene. İnsana bir rahat vermezler ki. Hadi gel gidip bakalım.
Eyvah! Hayal gerçek oldu. Firuze ablayı oradan nasıl çıkaracağız?
Ben de anlamadım ki hayal mi gerçek mi?
Birbirimizi cimdikleyelim. Aa!
Ya ne bağırıyorsunuz ya?
Ya ne oluyor, bir şey söylesenize.
Firuze abla nerede?
Buradayım Cem. Gel bak ne oldu bana.
Ses nereden geliyor?
Oradan. Televizyondan.
Firuze abla senin ne işin var orada?
Film izlerken keşke ben de televizyona çıksam dedim. Kendimi bir anda burada buldum.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Basbayağı sihirli oldu.
Ya ne sihri ya? Şaka mı bu?
Hayır değil. Burada oturuyordu. Televizyona giriverdi.
Siz Avni amcanın fazla etkisinde kaldınız herhalde. Sihir mihir saçmalamayın ya. Bu hangi kanal? Ya Firuze abla bir kadın programına falan mı katıldı yoksa?
Abi görmüyor musun? Televizyonda kanal logosu falan yok.
Hem Firuze abladan başkası da yok.
Ya doğru söylüyorlar ama ben yine de sihre falan inanmıyorum. Ya Tuğçe, yemin ederim ki sihirli oldu.
Ben de.
Ben de.
Öf ya, keşke size bunun sihirli olduğunu kanıtlayabilseydim.
Ben kanıtlarım, üzülme Ceren. İçine girip Cem'e ne olursa sana inanacağını soralım.
Abi, ne olursa sihirli olduğuna inanırsın.
Heh, söyle.
Mesela aniden zayıflarsam inanabilirim.
Ne? Hay hay. Ne oldu ya?
Bu olamaz.
Olur olur. <laughs> Harika oldun Cem. <laughs>
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.